Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu doğum gününden arkadaşlarıyla görüntüleri geldi. Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntüleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Neler oluyor? Sıla Türkoğlu'dan en son görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni özel görüntü için kanalıma geçti edip abone olursanız sevinirim. Sıla Türkoğlu'nun doğum gününden arkadaşlarıyla muhteşem fotoğrafını sizlere de sundum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğraflarımız gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.